Şu anda transferle ilgili yapılan yanlış başlangıç, e, yani gömleğin düğmesini yanlış iliklediğiniz zaman bütün düğmelerde yanlış iliklenir. Şimdi orada başlayan sorunlar, daha sonra hocanın hoca tercihleri, daha sonra hocanın gidişi, gelişi ve oyuncu kayıpları ister istemez ve bu süreçler hepsi müsabakalar oynanırken yaşanıyor. Yani öyle de ilginç bir şeyler oluyor. Yani müsabakalar oysa müsabakalarda artık e, bütün standartlar ve oyun kültürü yerleşmiş olur ve siz bu kültür üzerinden bazı küçük oynamalar yaparsınız. Trabzonspor'da büyük oynamalar oldu. Büyük oynamalar olunca ekonomik şartlarda e, aynı şekilde olayın içerisine girince Trabzonspor'da böyle bir travmatik bir dönem yaşanıyor.